İstanbul Sağlık ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Grafik Tasarım Programı sektörün ihtiyaçlarına cevap verebilmek adına alanında bilgi sahibi, yetenekli, teknolojinin imkanlarını kullanabilen bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Bu bağlamda teknik beceri ve yeteneklerini gösterebilecekleri derslere yer vermekteyiz. Eğitimin ilk yılında temel tasarım, desen, grafik tasarımına giriş gibi grafik tasarıma temel oluşturabilecek dersler bulunmaktadır. Bu sayede hem kuramsal hem de teknik dersleri öğrencilerimizle buluşturuyoruz. İkinci yılımızda ise grafik tasarım atölyeleri, illüstrasyon, web tasarımı gibi farklı alanlarla öğrencilerimizi tanıştırarak bu alanlarda çalışmalar yapmalarını sağlıyoruz. Derslerimizi sektördeki teknolojiye paralel laboratuvarlarda gerçekleştiriyoruz. Ayrıca uluslararası işbirliklerimiz ile öğrencilerimizi global dünya ile tanıştırıyoruz. Erasmus staj hareketliliği ile yurt dışında staj yapabilme imkanı sunuyoruz. Programımızdan mezun öğrenciler iş istihdamı olarak geniş bir yelpazeye sahipler. Tanıtım ve reklam ajanslarında, basılı medya kuruluşlarında, televizyon kanallarında, grafik ajanslarında grafik tasarımcı olarak çalışabilmekteler. Bu bölümü tercih edecek adaylara çok bakmalarını, çok okumalarını, sürekli gözlem yapmalarını tavsiye ediyorum.